Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, 2022'nin Temmuz'unda kovaları neler bekliyor?
Sevgili Kova, önemli bir aya giriyorsun. Bu ay senin hayatında tabii ki önemli gelişmelerin olacağı ve önemli değerlerin olacağı, özel süreçlerin olacağı bir ay. Ay aslında Yengeç Burcu'ndaki ayın 30'undan itibaren başlayacak olan kuvvetli yeni ay, ayın 14'ündeki Oğlak Burcu'ndaki yoğun dolunayla beraber kendini güçlü bir şekilde gösterecek. Burada tabii ki Yengeç ve Oğlak döngüleri sana günlük hayat, iş hayatı, kariyer hayatı gibi konuları da fazlasıyla gündeme getirecek. Neden? 6. evinde oluşan bu yeni ay ile beraber birlikte çalıştığın kişiler, kimlikler, yanında çalışan kişilerle katılabileceğin güzel organizasyonlar ve bu organizasyonlarla beraber günlük iş hayatında yoğun ama keyifli bir sürece de gireceğini görüyoruz. 6. ev tabii ki günlük iş hayatımız, evcil hayvanlarımız, kıyafetimiz, giyim stilimiz ve bizi biraz daha günlük hayatımızda mutlu eden değerlerle de alakalı. Tabii ki burada çalışanlarımız ve günlük rutin işlerimiz de var. Bu konularla ilgili yeni başlangıçların olacağı, işte birlikte çalıştığınız yeni elemanların hayatınıza gelebileceği, çalışma hayatınızla ilgili bilhassa kadınlardan gelebilecek önemli fırsatlar ve yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Temmuz ayında koyacağınız hedefler Eylül, Ekim veya Aralık ayının ortalarında sizin hayatınıza önemli renklere, önemli değerlere ve önemli olaylara sebebiyet verebilir. 6. ev üzerinden gelen bu yeni aylarda bazen ufak sağlık sorunları, mide problemleri, işte uzun zamandan beri devam eden stresli bir süreç varsa o stresli sürecin temsil etmiş olduğu tansiyon sorunları gibi gibi konularında zaman zaman gündeme gelebileceğini gösteren bir süreçtir. 6. ev yönetilmesi gereken bir evdir. 6. ev birlikte çalıştığınız kişilerle kurduğunuz diyaloglardır. 6. ev günlük sağlığınızdır, yemeniz, içmenizdir. Bu dönemde günlük sağlığınıza biraz daha dikkat etmeli. Bazılarınız işte bir check-up yaptırabilir, bazılarınız bir var olan sağlık sorununu, kronik sorunu çözebilir veya çevrenizdeki hasta kişilerin problemleri ve sıkıntılarıyla biraz daha fazlasıyla da ilgilenebilir. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.